Merhaba, Zahit Akıncı ismim. Bugün ise S F marka bas konuş telsizleri göstereceğim. Kutu açılışı yapıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Önce kullanım kitapçığı çıkıyor. S F S üç yüz altmış sekiz model. İçerisinde batarya, cihazımız, şarj kablosu, bel klipsi, evet, adaptörü, taşıma ipi ve anten çıkıyor. Türkiye'de iki renk bas konuş geldi. Gri ve mavi renk. Şunları şöyle koyalım.
Welcome to Use Cloud P T T. Welcome to Use Cloud P T T.
Şu an bakıyoruz. Kullanım kitabı da burada. Şu an açmasını bekliyoruz.
Turn to Texan. Turn to Texan.
Şu anda iki tane bizim tanımlanmış durumda. Demo cihaz bunlar. Bu cihazlara bakalım. Birazdan gelecek. Cihaz kontrol.
Cihaz kontrol.
Aha. Çok hızlı geldi.
Çok hızlı geldi.
Deneme.
Deneme.
Ses gayet iyi. Ve fiyatlar da çok iyi. Cihaz kontrol.
Cihaz kontrol.
Eyvah eyvah. Müthiş. Bunlar çok satar. Hayırlı olsun.